Merhaba arkadaşlar, Nuray Öğretmen ile Örgü Teknikleri kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımdayım. Bugün yine dersimizdeyiz. Bugünkü dersimizde zincir tekniğini göstereceğim sizlere. Nasıl yapıldığını anlatmak istiyorum. Aldığım ipimle zincirimi çekiyorum. Biraz daha bol olarak çekiyorum ki alması kolay olsun. Burada bir kafes hazırlayacağız alt zeminimize. Zincirimi çektim. Üzerine dolayarak zincirimin içine giriyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar bir zincir, bir zincir alttan atlayarak zincirimin içine giriyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Zincirimin içine girdim. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir üzerime doluyorum ve zincirimin içine girerek üçünü beraber kapatıyorum. Bu şekilde zeminimizi hazırlıyoruz. Bir zincir, üçünü beraber çakma sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir atladık zincirimizi ve üçünü beraber kapattık. bir, iki, üç, dört zincir çekip arkaya dönüyorum. Tekrar zincirimin tepesine batıp bu ilk sıramız birazcık sıkıntılı oluyor arkadaşlar. İçine giriyoruz. Tekrar yine üçünü beraber kapatıyoruz. Bir zincir, zincirin tepesine girdim ve üçünü beraber kapatıyorum. İster yazlık çalışabilirsiniz, ister kışlık. Biz bunlardan çok güzel çantalar yaptık, ceketler yaptık, yelekler yaptık. Bu size kalmış, biraz da zevkinize kalmış, nasıl çalışmak istediğinize bağlı. Yazlık iplerden de yapabilirsiniz, kışlık iplerden de kullanabilirsiniz. Harika bir çalışma. Tekrar sona geldim. bir, iki, üç, dört zincir çekerek tekrar arkaya dönüyorum. Yine zincirimin tepesine batarak üçünü beraber kapatıyorum. Bir zincir, üçünü beraber kapatıyorum.
Tüm çalışabilirsiniz. Mesela ceket yapmak istediğinizde bütün bedeni ön arka olmak şartıyla bütün bedeni de çalışabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu şekilde zeminimizi hazırladığımızı düşünüyorum. Büyük bir parça halinde yaptık ve üzerine zincir tekniğimizi başlayacağız. Şimdi o tekniği göstermek istiyorum arkadaşlar size. Farklı ipten aldım. Bir zincirimi çektim ki buradan kolay çalışmak için. Boşluğa giriyorum. İpimi aldım. İpim altta kalacak. E, ilmeğim üstte kalacak. Tekrar kafesin içine girerek zincirimi alıp üstüne atmadan kaydırma tekniği yapıyorum. Tekrar alttan ipimi alıyorum. Kaydırma tekniğiyle zincirimi oluşturuyorum burada. Alttan ipimi alıyorum. Üstten kaydırma tekniğiyle zincirimi devam ediyorum. Çok zevkli bir çalışma. Zevkinize göre de modeller yapabilirsiniz. Bir üste geçmek istediğim zaman yandaki kafesin içine giriyorum ve tekrar zincirimi, zincirimi kapatıyorum. Tekrar yan taraftan bu şekilde devam ediyoruz. Aslında dediğim gibi çok zevkli bir çalışma. Kışlık olarak iplerle de yapılabilir, yünlü iplerle, yazlık koton iplerle çok güzel çalışmalar olabilir. Tekrar bir üste geçmek istediğim zaman yan tarafa kaydırarak bu şekilde çeviriyorum ve devam ediyorum. Bu basit olan bir zincir tekniği. Burada size başka farklı modellerimizi göstereceğiz. Biz kışlık olarak bir ceket çalışması yaptık burada. Bu da farklı bir desenimiz. Kareler oluşturarak enine ve boyuna zincir tekniğini kullanarak çok şık bir ceket yaptık. Yakası. Bu da küçük bir çanta olacak. Şöyle otantik bir çanta olacak. Bu çalışmaları istediğiniz zevkinize göre yapabilirsiniz. Bu da basit bir örnek çalışması yaptım sizler için. Zincir tekniğimiz böyle arkadaşlar. Kanalım Nuray Öğretmen ile Örgü Teknikleri kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. İyi günler.